Herkese iyi geceler. Ee, TradeVizyon kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bu videoyu çekmemin sebebi e, şu. Ee, şimdi özellikle A B D on yıllıklarında dün, yani üç gündür e, müthiş bir yükseliş var. E, bununla ilgili bir yorum yapmak istiyorum. E, hatırlıyorsanız e, bu A B D on yıllıkları ile ilgili bir formasyon hedefim vardı benim. Tobo şeklinde. Şurada özellikle bir kırk bir bölgesinde ikili dip yapabilir. Buradan da e, şu düşen trend çizgisinin içine girerse piyasalar normale dönebilir dedik. Yalnız bir yetmişe kadar bu şu bölgelere kadar normal olacaktır piyasalar. Ancak bu ani fiyatlama başka bir haber akışını e, gündeme getirebilir. Yani e, şöyle söyleyeyim. Hani şu bölge kırılsaydı pandemiyle ilgili ciddi bir konu vardı. Ama e, faizlerin yukarıya gitmesi artık Fed'in kararı yaklaştıkça sanki bu bir yetmiş bölgesine doğru zorlayacak bir e, işlem olabilir. Onun için e, bunu e, belirtmek istedim. Bu tobo formasyonumuz sanki Fed'in açıklamasına kadar e, bu bölgeye gelebilir. Şimdi önemli günlük ortalamanın e, lara geldi. Bakalım yarın ve öbür gün, yani daha doğrusu yarın e, ve cuma günü e, kapanışı nasıl yapacak? E, bununla alakalı olarak da e, şöyle dolar endeksine bir bakalım. D X'i. Dolar endeksinde de e, gördüğünüz gibi şu yirmi günlük, bu sabahki videomda da söylemiştim. yirmi günlük doksan altı bölgesine doğru, yirmi günlük hareketli ortalamaya doğru bir e, gevşeme yaşayabiliriz demiştik. Şimdi bu önemli olacaktır. Burayı destek yaparsa yeniden şu gördüğümüz e, çanağı yapmak için doksan yedi bölgesine hareket edebilir. Onun dışında eğer bunun altında kapanış yaparsa şu doksan beş doksan altı bölgesini artık örmeye başlayacaktır. Ama bunun üstünde kapanırsa dediğimiz gibi yön yine yukarı, şimdilik olumlu. E, kapanışın e, e, kapanışın nasıl geleceğini kontrol ederiz. Yarın sabah yine bir video çekeceğim. Şimdi burada bir de e, artık dolar e, euro şöyle. Şimdi bu bizim dolar T L e, kurumuzdaki hedefimiz vardı, fincan kulp. Şu on üç kırk altı altına e, gelmediği sürece seyir olumlu demiştik. Şimdi burayı örmeye devam ediyor. Zaten açıklamalar sürekli düşmemesi için geliyor. Ben bunları defalarca yazdım, anlattım analizlerimde ama herhalde anlaşılmıyor. Yapmak istedikleri bir şeyler var. Yani bunu ben ayrıca tüm Böyle bir beş on dakikalık bir videoda bunu anlatmak istiyorum ama şu anda A B D on yıllıklarla ilgili videoyu çektiğim için e, bize de etkisi olacaktır bunun. Ben e, yani yarın ve öbür gün şu bölgenin kırılıp on dört, e, on dört kırk beş ve ardından da on beş otuz beş bölgelerine doğru hareketine başlayacağını düşünüyorum. Çünkü bunu bilinçli yapıyorlar. Yani nedenini derseniz mantık çerçevesinde değil, bir siyasi bir söylemi oturtturmak için bunu yapacaklarını ben tahmin ediyorum. Ha, benim geçmişimde siyaset yapmışlığım var. İnşaat mühendisiyim ve aynı zamanda trader'ım. Bu işlerden para kazanıyorum. Yani şu e, size yaptığım işlerden danışmanlıklarım var profesyonel olarak. E, bir tecrübem var bu konularla ilgili. Ben ne yapmak istediklerini az çok anlıyorum, tahmin ediyorum. Doğrudur, yanlıştır. O beni ilgilendirmiyor. Ben e, bu devirde gemisini kurtaran kaptan. Onun için ben onların ne yapmak istediğini tahmin ederek fiyatlamayı e, formasyonlarla birlikte e, yönümü tayin ettim. Bunu da e, sıkıca izliyorum ve disiplinli bir şekilde işlemlerime devam ediyorum. E, anlaşılmayan bir konu e, varsa bu analizlerde e, videoların altına e, yorum olarak yapabilirsiniz. E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. E, abonelikle ilgili e, desteklerinizi bekliyorum. Paylaşım, ne kadar paylaşım olursa o kadar çok kişi bu yorumlardan faydalanabilir. İnsanlar şu anda kafası kesik tavuk gibi e, ne yapacağını bilmez halde e, araba mı alayım, ev mi alayım, T L'de dolara mı geçeyim, işte faize mi koyayım, borsaya mı gideyim? E arkadaşlar bunların, yani bu saydıklarım çoğu e, anlayacaksınız, doların dışında şu anda e, hiçbir alternatif yok. Hepsi size orta ve uzun vadede sıkıntı yaratacak konular. Bunları ben daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Yani ev, araba pahalanabilir. Yani yukarı doğru gidebilir ama yarın öbür gün bunları satmak istediğinizde e, bu aldığınız fiyatların yarı fiyatına bile alam yani e, talep görmeyecektir. E, çünkü bunun sebebi e, kriz olacaktır. Kriz dönemlerinde daima e, nakit en önemli silahtır. Onun için e, yatırımlarınızda e, dikkatli olun. E, Başka söyleyeceğim e, bir şey yok şu an için. E, bu bilgiyi vermek istedim. A B D on yıllıklarına dikkat edin. E, dolar endeksi e, de toparlama ihtimali olabilir. Eğer o da toparlarsa dediğim gibi Fed, e, Fed'in kararına, toplantısına bir hazırlık başlamış olabilir. E, dikkatli olmanızda fayda var. E, borsalar şöyle, isterseniz ona da bir değineyim e, kapatmadan. Evet. beş yüz. Evet, günlüğüne bir bakalım. Şöyle. Evet. S and P'ye bakalım. E, bu sabahki videoda da şunu paylaşmıştım. dört bin yedi yüz on iki hatırlıyorsanız çok önemli olacak. Buranın üstüne atması lazım. Onun dışında şu e, düşen trend çizgisi vardı. Onu da test edebilir demiştik. İkisini de test etti. Şu anda e, arada kaldı. E, yani eğer bu A B D on yıllıkları devam ederse yukarı doğru, ben bu satışların e, yeniden şu dört bin altı yüz elli, e, dört bin altı yüz yirmi e, ve dört bin beş yüz elli e, seviyelerine doğru yavaş yavaş süreceğini tahmin ediyorum. E, ama dört bin yedi yüz on iki üzerinde e, kırar ve kalıcılık sağlarsa e, şu, şu seviye e, gündemimize gelecektir. Onu da işaretleyelim. Hazır açmışken şunu, şu bölgeyi dört bin yedi yüz kırk. dört bin yedi yüz kırk önemli olacaktır ama sanki şu A B D on yıllıkları buradaki, e, şeyi, yani hatta bugünlük kapanış yani dört bin altı yüz, yani şu düşen trend çizgisinin içinde kalırsa, e, bu baskı, e, dediğim gibi şu dört bin altı yüzlere doğru satışlar hızlanabilir ve yarın, e, ve cuma günü önemli bir, e, kırılım yaşayabiliriz. dört bin beş yüz ellinin kırılımıyla da, e, hatırlıyorsanız dört bin iki yüz altmış, e, seviyemiz yeniden gündemimize girer demiştik. E, her ben, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, çok teşekkür ediyorum destekleriniz ve ilginiz için. E, herkese iyi geceler. E, bol kazançlar tekrardan.